Bugünkü etkinliğimiz sonuna kadar a kadar ve e kadarın kullanımını işleyeceğiz sizlerle. Mesela okula kadar yürüyelim veya akşama kadar buradayım şeklinde cümlelerde a kadarı ve e kadarı kullanabiliyoruz. Evet, burada bir görselimiz var, görsellerimiz var. Otel resmi var, gördüğünüz gibi kız çocuğu. İşte havuzda çocuk ne yapıyor? Yüzmeyi öğreniyor, yüzüyor. Burada ne var? Kamp kurmuşlar, ateş yakmışlar çocuklar burada. Burada iki tane çocuk otobüsün dışarısından pencereden dışarıya bakıyor. Burada iki tane çocuk ne yapıyor? El ele tutuşmuşlar, koşuyorlar, yürüyorlar. Burada deniz var. Burada ne yapıyorlar? Şanlıurfa yazıyor. Şanlıurfa'ya ziyarette bulunmuşlar. Şanlıurfa'ya gitmişler. Evet, burada da ne yapıyor? Adam bir ağacın önünde oturuyor şu an. Bir köy gibi bir yer var, oraya bakıyor. Burada kız çocuğu ders çalışıyor. Burada Ortaköy yazıyor. Adam oraya doğru gidiyor elinde valiziyle beraber. Burada da bir iş var. Terzi büyük ihtimal. Terzi ne yapıyor? Elbise dikiyor. Şimdi bunlarla ilgili cümleler var ve onları dolduracağız. İlk görselimiz mesela. Evet, ne yapıyor kız? Otele kadar yürüyor. Değil mi? Otele kadar yürüyor. Evet, ikinci görselimiz burayla ilgili. Ne yapıyor? Akşama kadar havuzda yüzeceğim. Evet, burada çocuk yüzüyor. Ne zamana kadar havuzda yüzecekmiş? Akşama kadar havuzda yüzeceğim diyor. <clears throat> Burada a kadarı kullanmış olduk. Buraya gelen ek a, akşama kadar. Evet. Burada da Ahmet. Evet, görmüş olduğunuz gibi Ahmet'in resmi. Ahmet öğlene kadar kamp ateşi yakmaya çalıştı. Evet, Ahmet burada ateş yakmaya çalışmış. Ne zamana kadar ateş yakmaya çalışmış? Öğlene kadar. Evet, buraya da e kadar gelecek. Evet, bir sonraki ne yapıyor çocuklar? Kilise gidiyorlarmış. Kilis bir il bu arada. Kilise kadar otobüsle gittik. Nereye kadar otobüsle gitmişler? Kilise kadar otobüsle gittik diyor. Evet, bir sonraki. Denize kadar koşalım mı? Evet, burada iki tane kız kardeş var büyük ihtimal. Ne diyor? Denize kadar beraber koşalım mı? Denize kadar koşalım mı? Evet, bir sonraki Şanlıurfa'dan Gaziantep'e kadar gezdik. Ne yapmışlar? Şanlıurfa'dan Gaziantep'e kadar gezmişler. Evet. Ailecek seyahat etmişler. Evet, bir sonraki görselimiz.
Evet. Burada Trabzon'dan Samsun'a kadar her yer yemyeşildir. Evet, adam oturmuş burada yeşillikleri seyrediyor. Trabzon'dan Samsun'a kadar her yer yemyeşildir. Evet. Bu saate kadar ders çalıştım. Evet. Burada ne yapıyor kız çocuğu? Ders çalışıyor. Bu saate kadar ders çalıştım. Evet. Haydi Beşiktaş'tan Ortaköy'e kadar yürüyelim. Evet, Beşiktaş'tan Ortaköy'e kadar ne yapmış? Elinde valiziyle yürümüş. Evet, bir sonraki ne diyor? Akşama kadar bu işi halletmem lazım. Evet, terzi, adam terzi işini yapıyor. Ve akşama kadar bu işi bitirmesi gerektiğinden bahsediyor. Evet, a kadar ve e kadarın kullanımını gördük. Şimdi bir tane daha metnimiz var. Onlardaki boşlukları dolduralım. Yine a kadar ve e kadarla birlikte. Evet, metnimizin ismi Tatil Planı. Bu yaz ailemle birlikte otobüsle İstanbul'a gideceğim. Çok güzel tatil planı yaptık. 5 gün otelde kalacağız. Birinci gün Beyazıt Meydanı'na gideceğiz. Orada Sultanahmet Camisi ve Ayasofya Müzesi'ni ziyaret edeceğiz. Oradan Topkapı Sarayı'na kadar yürüyeceğiz. Evet, ne dedik? Topkapı Sarayı'na kadar. Nereye kadar? Topkapı Sarayı'na kadar yürüyeceğiz. Daha sonra Gülhane Parkı'na gidip akşama kadar gezeceğiz. İkinci gün Beşiktaş'a gideceğiz. Orada Dolmabahçe Sarayı'nı ziyaret edeceğiz. Saraydan Ortaköy'e kadar yürüyeceğiz. Öğle yemeğinden sonra Tarabya'ya geçeceğiz. Üçüncü gün adalara gideceğiz. Vapur iskelesine kadar yürüyeceğiz. Adada saat 3'e kadar bisikletle bineceğiz. Evet, kaça kadar bisiklete bineceklermiş? 3'e kadar. Yani e kadar ve kadar sınırlamayı gösteriyor. Kaça kadar, ne zamana kadar bir işi yapacağını belirtiyor. Evet, akşam saat 6'ya kadar yemeğimizi yiyeceğiz. Saat 6'da vapura bineceğiz. Dördüncü gün Eyüp Sultan Camisi'ne gideceğiz. Pierre Loti Tepesi'ne kadar yürüyeceğiz. Oradan teleferikle ineceğiz. Beşinci gün Kız Kulesi'ne kadar tekneyle gideceğiz. Dönüşte sahilde yürüyüş yapacağız. Yaz tatilini sabırsızlıkla bekleyeceğim. İnşallah çok güzel bir tatil olacak. Evet, bir tatil planından bahsediyor. Birinci gün Beyazıt Meydanı'na gidecekmiş. Orada Sultanahmet Camisi. Evet, Sultanahmet Camisi büyük ihtimal bu. Ve Ayasofya Müzesi'ni ne yapacaklarmış? Gezeceklermiş. Daha sonra Gülhane Parkı'na gideceklermiş. Beşiktaş, ikinci günde Beşiktaş'a gideceğiz diyor. Dolmabahçe Sarayı'na ziyaret edeceğiz. Saraydan Ortaköy'e gideceğiz. Evet, bir İstanbul gezisinden bahsetmiş. Evet, a kadar ve e kadar kullanımını işledik bu videomuzda. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.